Sor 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 sor, haydi sen sor.
Arılar nasıl bal yapıyor, bana söyler misin?
Ne kadar güzel bir soru. Ben balı çok severim. Gezici arılar yakınlardaki çiçekleri uçup onların özlerini içerler. Arıların ağızları pipet gibidir. Tıpkı meyve suyu içer gibi çiçek özlerini içlerine çekerler. İşte yediğimiz güzel balların kaynağı burası. Çiçekler. Çiçekler bala rengini, kokusunu ve tadını verir. Bu öz arıların midelerinde değişime uğrar ve kıvamı koyulaşır. Sonra arılar daha küçük bir bebekken yaptıkları peteklere kıvamı yoğunlaşmış olan nektarı doldururlar. Ve bebek arılar bu peteklerin üstünü yeni peteklerle kapatır. Biz çok sıcakladığımızda elimizle kendimize rüzgar yaparız ya. İşte arılar da kanatlarıyla minik rüzgarlar çıkartarak balı soğutup dondururlar. İşte balın hikayesi bu.
Sor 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 sor, haydi sen sor.
Senin de katılabileceğin interaktif çocuk programları Pepee TV'de. Düşlediğin her şey Pepee TV'de.